Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, bugün çalışma masamın olduğu odaya geldim. Yani bu da demek oluyor ki bilgisayarda bir şey yapacağız ama buna da hiç gerek yok. Çünkü zaten başlıkta ne yapacağımız yazıyor. <laughs> Bugün tekrar ve tekrar beraber çok sevdiğim serilerden biri olan GÜLMEKTEN ÖLDÜĞÜM TikTok'ları izliyoruz. Başlığı altındaki videomuzu çekiyoruz. Genelde gülmekten ölmüyorum buradaki hiçbir videoya ama <laughs> beğendiğim, like ettiğim videolar arasında geziniyoruz. Onlar üzerinde komik olanı yine beraber izliyoruz ya da üzerine yorum yaptığım şeyleri değerlendiriyoruz diyebilirim. Böyle bir konseptimiz var. Bayağıdır da yapmıyorduk, özlemiştim. O zaman şöyle bir TikTok like'larım arasında hep beraber bir gezinelim diyorum. Eğer hazırsanız hadi başlayalım.
Bazı aşırı cringe olan ve katlanamadığım şeyler. Kendim.
<laughs> Keşke bu videoyu ben çekmiş olsaydım. Özellikle son andaki o şu bakış var ya. Ya bu bayıldım. Bu kanalda oldukça fazla cringe şeylere maruz kalıyoruz ve oldukça fazla izleyip yorumluyoruz. Bunlardan bir tanesi de kendim. Kendimin eski videolara özellikle bayılıyorum. Cringe olan her şeye bayılıyorum, kendime dahil. <laughs> Ya aynı, ya aynı. Tamamen ben. Hatta aynısından benim de bir videom var. Dur. Heh, bu. Hala böyle bu arada. <laughs> Huyum kurusun.
Canım benim ben. Emin emin emin. Ya ne haber yavrum ya? Canım benim ben. Emin emin emin.
Bu video var ya, canım ben eminim. Bu videoyu ben, yani Survivor Emin sesi bu. Ben onu canlı canlı televizyonda izlediğimde mahvolmuştum ya. Adam Survivor'da gündüzün bir vakti, hani sabahın 10'unda falan telefonla konuşuyor ailesiyle. Telefonda şey falan diyor. Burası zifiri karanlık, ölmek üzereyiz, çok kötüyüz <laughs> falan diye. İzlemediyseniz bu ses orijinal videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Survivor Emin yazın, kesin çıkar. Telefon <laughs> görüşmesi diye. Bu ses çok iyi ya. Dur, bu sesle ben şu an bir TikTok <laughs> çekeceğim.
Canım benim ben. Emin emin emin. Ya ne haber yavrum ya? Yavrum ya. Canım benim.
<laughs> Buna çok güzel bir şey bulacağım.
Ne oldu abi? Allah Allah. Herkes bana bakıyor. Niye ki? Bir sebebi olmalı.
Bu sese de videoya da bayılıyorum. Artı olarak bu çocuğa da bayılıyorum. Kat ARC. İsmini bilmiyorum ama bu çocuğun tüm videolarına bayılıyorum. I love him. Şu anda TikTok'ta yeni favori hesaplarımdan bir tanesi, haberiniz olsun. <laughs>
Aynen aynen, siz haklısınız. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben kötüyüm aynen.
Yani birincisi Çağrı'nın bu videosunun kullanıldığı her videoya yine yarılıyorum. İkinci olarak da vampir köylüyle alakalı tüm içeriklere bayılıyorum. Yani benim için eskimeyen iki şey. İkisi birleşmiş burada. Ve hani vampir köylüde herkes bana vampir şey yaparken ve ben gerçekten vampirken <laughs> kurulan tüm videolara, tüm içeriklere de bayılıyorum. Hepsine çok gülüyorum gerçekten. Ve vampir köylü oynamayı gerçekten çok özledim. Aha, hala o kadar kalabalık bir arkadaş grubum yok. Herkes dağıldı gitti.
Oh, I know that you love me.
You don't need to remind me.
Bunun evrensel bir şey <laughs> olması çok iyi değil mi? Aşırı hoşuma gitti. Bu arada ben köylülük ve cahillik zannediyor olabilirsiniz. Ben yabancı ülkelerde de bağırdığımızı bilmiyordum durmak için. <laughs> Şu an öğrendim. <laughs>
Özellikle kız neşesini, sadece kızlarda olan bir şeydir kız neşesi ve coşkusu. Hiç kimsenin onu öldürmesine hiçbir şekilde izin vermeyeceksin.
I love her. Yani harika bir video.
Yani oğluna ait ve dünyanın
Yani müthiş bir video.
Beni dikkatli izle, ipuçlarını falan kap, tamam mı? <laughs>
Bu arada ben aşık oldum.
Ne bok yersen ye.
Bunu da çekeceğim.
Beni dikkatli izle, ipuçlarını falan kap, tamam mı?
Bir arkadaş bulduğumda yanıma.
Bu arada ben
Ne bok yersen ye.
<laughs>
Şapka uçuyor. Nasılsın? Bekliyorsun, atlamıyorsun. Buradan rahat atlarsın bu arada. Serkan ben, ne haber? Korkuyor musun? Korkmuyorsun değil mi? Korkma ya. Düşmem. Hemen atla. Hiç soğuk değil.
Ya bu video hakkında konuşacak o kadar çok şey var ki yani. Öncelikle ben zaten Linç Squad'da Yağız'ın olduğu her video çok gülerdim. O yüzden çok iyi hatırlıyorum. <laughs> Yağız da şu an Ece'yi de müthiş bir ikililer. İkisini de çok seviyorum ve çok gülüyorum ve video o kadar iyi ki. Öncelikle zaten animatör olarak Serkan isminin kullanılmış olması benim için çok özel. <laughs> Artı olarak şu kısmına da bayılıyorum. Duruyor. Serkan ben ne haber? Öperken bir öpüp sonra iki sallanıp sonra bir de buradan <laughs> her detayıyla müthiş bir video. Çok çok güzel bir video. Her gördüğümde en az 2-3 kere böyle döndürüp izliyorum.
O düşen ne?
Bize ait değil.
Senden düştü.
Bana ait değil.
Senin cebinden düştü.
Bana ait değil.
<laughs>
Hala diyor ki senden düştü.
Bu seste de. Bir tane kız geldi yanıma, çok tatlı. Siz deyin 5 yaşında, ben deyim 12. Yani geldi diyor ki abi ya durun be.
Siz deyin 5, ben diyeyim 10.
Neyse diyor ki abi işte ben seni çok seviyorum. Kahve içelim dedim, arkadaş olalım dedim, niye takmadın? Pardon. Küçük kız, ben seninle ne arkadaşlık kurabilirim, ne yapacağız yani? Rol
Yani dediğim gibi yine bu hesabın tüm videolarını çok beğeniyorum. Özellikle ana anlattığı hikayelere de bayılıyorum. O yüzden küçük bir kesiti buradan koymak isterim.
olan bir videoda götü sokulan dildo falan gördüm
<laughs> Devam etmiyorum.
Ne oldu abi?
Allah Allah. Herkes bana bakıyor. Niye ki?
Bunun bence çok kritik bir devamı olan bir sebebi olmalı cümlesinin atılmaması gerekiyordu bu videodan. Ama tuvaletten çıkarken tuvalet kağıdının sallanması o çok zaten rezalet. Bir de tabii ki eteğin ya da elbisenin şuradan sıkışması, öyle yürüme. Yani keşke bu benim aklıma gelseydi ama Elif'in aklına gelmiş. Müthiş bir pov yani. Bayıldım.
I hate the way you talk to me and the way you cut your hair. I hate the way you drive my car.
Benim odam. Hala annemler odasındaki odam böyle. Full şu maskeden bende de vardı.
I hate your big dog combat boots.
Aynı. <laughs> Ya bu yabancılarla falan da aynı hayat yaşamamız <laughs> bazen beni mahvediyor. Tam bizdeki ortam işte. Yazlık tayfa. Ama artık keyif alıyorum ben bu tarz etkinliklerde de. Yapacak bir şey yok yani.
Aşk nerede? Aşk orada mı? Aşk burada mı? Nerede? Aşk hangisinde? Aşkı kaybettim. Aşk sende mi? Ama aşk yok.
Azıcık sen deme. Müthiş bir video ya.
Aşk
Müthiş. Bu adamın bu video daha uzun bu arada. Her gördüğümde en az yine bir iki kere izlerim. Müthiş bir video.
nerede?
How much are you drinking tonight? Nothing, brother. I'm staying sober, brother.
<laughs>
How much are you drinking tonight? Nothing, brother. I'm staying sober, brother.
Abi ne yapmış olabilirsin ya? Niye bu kadar terledin? Gözünde niye yaş var? Şu anda biliyorsunuz Aşk Adası diye bir zaten program Türkiye'de de yayınlanıyor. Bu zaten Love Island'dan çıkma, hani yabancılardan. Hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Orada yine herkes bikinili bir şekilde program çekiliyor. Herkes mayo, bikinili, çıplak bir şekilde yani. Bunlar da hani <laughs> çekimlerde bu şekilde oturacaklarını söylüyorlar. Bikiniyle çekmem gerekecek bir çekim olsa yemin ederim aynı ben de şu şekilde oturup şöyle çekerdim. <laughs> Bunu çalıp Türkiye'de yapmak isterdim ama herkes anlar mı bilmiyorum. Muhtemelen herkes anlamayacak ama çok iyi. Tam bir şey ya bu arada, bir kitap karakteri. Kötü çocuk kitap karakteri kesinlikle, o yüzden bayıldım. <laughs> Artık böyle tabii çok ilgimizi çekmiyor gerçek hayatta bu tarz karakterler ama böyle görüntü olarak gördüğümde tabii beğeniyorum.
I don't get a boyfriend by the end of this year, I am turning to religion. Let me say that one more time. If I don't get a boyfriend by the end of this year, this calendar year, 2024, I am turning to religion. If I don't get
Çok iyi. Yani muhtemelen altyazı yazmışımdır ama hani bu tweet bile atılır. Eğer bu sene sonuna kadar bir sevgilim olmazsa dine dönüyorum. <laughs>
Değil misin beni ha bu hallara koyan? Ay derdimdaya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim.
Instagram'a bir tane post atıyorum. Estetik bir post. Altına bir yorum aranızdan biri. Abi TikTok'a video at.
Atıyorum abicim. Ya sen kafayı mı yedin kızım? Benim ne kadar dolandırıcı bir insan olduğumu hala anlamadın mı yani? Instagram'a gir bak, bir de buraya bak yani. <laughs> Nasıl bir fark olduğunu görmüyor musun? Orada ben estetik bir şeyler atıyorum. Sen ne yorumlara abi TikTok'a video at diyorsun ya? Ben DM kutum kapalı yazmamışım. Git DM'dan mesaj at bana. Git buradan mesaj at bana ya. Bu bilmiyorum çocuklar. Biraz da toplumsal meselelere
Yani Instagram'da o kadar şeyim ki yazma diyor. Müthiş yani. Tam bir ikon hareket ya. Harika bir video yani.
Niye böyle yapıyorsun? Zaten senin...
<laughs>
Neden böyle
I know that you love me tonight.
Okurken bile aura -100 oldum. Yani ben buradan sadece şunu okurken benim aura... Ay bir şey diyeceğim. Niye böyle oluyor gerçekten? Ya niye ya? Niye? Ya birinin yanında aşırı rahat konuşuyorsan bilin ki o kişi hiç ilgilenmiyorumdur yani. Ben gerçekten hoşlandım böyle delirdiğim falan birinin yanında beni gör. Ben şöyle. Sıfır ya, ağzımı bıçak açmaz. O kadar. Konuşamam, yiyemem, uyuyamam. Bu videoyu sadece şu kadar görerek ve hiçbir kelime bile söylenmeden anladınız mı anlamadınız mı? Şu duyguyu o kadar iliklerimde, böyle kan damarlarımda, o kadar böyle parmak uçlarımda hissettim ki anlatamam. Benim gibi böyle balık etliyseniz ve pantolon denemek zorundaysanız ve havada sıcaksa bittiniz o kabinde. Zaten pantolon demekten genel nefret ederim. Hepsi çok kötü olur ya da olmaz. Bir de o sıcakta cebelleşirsin arkada falan. Ah, yani pantolon giymek kadar bir, yani şöyle söyleyeyim, bir kabinde pantolon denemek kadar travmatize edici başka hiçbir şey yok bu hayatta. Teşekkürler.
Klasik ben yani, benim siklenmediğim bir gün daha yani dünyada. Benim kimsenin umrunun kenarında olmadığım bir gün daha.
<laughs>
Klasik ben yani, benim siklenmediğim bir gün daha yani dünyada. Benim kimsenin umrunun kenarında olmadığım bir gün.
Çok kötü. Bu var ya, o kadar benim reaksiyonum ki bakın, bakın. Bir şeyi beğendiğimde özellikle bunu sanki Deniz'le çok yapıyorduk gibi hatırlıyorum. Mesela bir şey dinliyorsa da bir şey izliyorsa sonra o izlediği şey o kadar iyi ve o kadar güzel bir şey ki şöyle bakıyoruz, sonra hemen çok iyiyse tepki olarak kalkıp defolup gittiğim çok olmuştur. O yüzden bu tepkiye de bayıldım ki özellikle de Billie Eilish'in albümünü dinlerken yapıyorlar ve çok sevdiğim bir şarkıda ve çok güzel bir kısımda yapıyor. O yüzden bu videoya bayıldım yani.
Alo. Efendim? Kızım sen utanmıyor musun? Çoluk çocuk sahibi kadınsın. İki tane karısı olan adama kaçıyorsun. Üç kere kocanı terk ediyorsun. Ayıp değil mi?
I keep on chasing the highs, I know I can never get back, so I'm always on love. And I got Eyes in the back of my head, I got eyes everywhere, so I know where you are.
Kesinlikle ben bu arada. YouTube'umu izleyip, videomu izleyip, çok sevdiğim bir yemeği yerken biri gelir de benle konuşmaya kalkarsa kimse sizi benim bu yönümle sınamaz. <laughs> Şundan sonra şey diye sorardım ben. Biz şimdi neyiz falan derdim muhtemelen. <laughs> İyi de oynuyor ha.
Gittin bütün paranla en pahalı içeceği aldın. Sen kimsin oğlum ya? Bu her şeyin en iyisini hak ediyorum düşüncesi nereden geldi sana ya?
Benim son videolarımdan biri aynı cümle.
Ne yapacaksın günün geri kalanında 5 kuruş parasız? Yine Şaka yaptıktan sonra şunu yapalım.
<laughs> Kardeşim bence hiçbir aura puanı kaybetmemişsin. Artı 1000 aura. Çünkü demek ki arabanı tanıyor. Arabanı fark ediyor ve sana mesaj atıyor. Yani hala demek oluyor ki seninle ilgileniyor. <laughs> Hiçbir sıkıntı yok. Ama muhtemelen böyle bir şey başıma gelse rezillikten bir daha arabamı değiştiririm. O kadar söylüyorum yani. Bir de yavaşlıyor falan. <laughs> Ya bak bak. Ay kızlar çok komik ya. Yavaş yavaş gidiyor bak.
Şöyle bir şey geliyor aklıma. Düşünüyorum yani sesli düşünüyorum. Hani yaparız diye değil. Şuna ne deriz?
<laughs>
Denize mi atlayalım? Hayır be. Yanlış yere yapmışım. Şu. Hı. Sardunya'ya mı gidelim? Ya kalk da bak şuna.
Çok iyi video bu arada, bayıldım.
Şöyle bir şey geliyor aklıma.
Hey there, Delilah, what's it like in New York City?
1,000 miles away, but girl, tonight you look so pretty.
Yes, you do.
Ya
Hey there, Delilah, what's it like?
çok tatlılar.
Hey there, Delilah
%100 Deniz'le ben savaşta olsaydık biz yani.
City.
1,000 miles away, but girl,
I remember when I lost my mind.
Aynı bak, yemin ederim aynı. Şimdi size FaceApp'i ilk keşfettiğimde paylaştığım fotoğrafı göstereceğim. Yani bilmiyorum belli oluyor mu da. Yana koymaya üşendim. Siz al belli oluyor işte. Ah, ay. Kimse fark etmeyecek diye ben. Ama o aralar bu kadar daha yeni yeni çıktığı için FaceApp o kadar da anlaşılmayabilir. Ama şu an baksanız ağlarsınız yani.
Bunu siz de yapıyorsunuz değil mi? Böyle en ince ayrıntısına kadar o böyle geldi, o şöyle yaptı falan diye gerçekten ayağa kalkacağım. Ben zaten benim başıma herhangi bir hikaye gelmesin. Benim hikaye anlatıcılığım çok iyidir arkadaşlar. Tamam, bunu bana tüm arkadaşlarım da söyler. Her anı, her duygu geçişini, her şeyi yaşatırım. Orada her şeyi tekrar canlandırmasını yaparım. Her türlü karakteri oynarım. Çok özledim böyle bir şey anlatmayı ama uzun süredir bunları anlatacak kadar bir olay yaşamıyorum yani.
Bir şey diyeceğiz. Bu yürüyen merdivenlerde fingirdeşen çiftler ne yaşıyor tam olarak? Ne oluyor size mesela yürüyen merdiven görünce anlık hemen oranız buranız ayrı oynamaya başlıyor?
<laughs>
Bir kızışıyorsunuz yani, anladın mı? Tensel temas boyutunuzu aşan bu samimiyetinizi dışarıdaki halk izleyip eşlik edip tanıklık etmek zorunda değil. Arkadaş sanki Titanic'teler, bir yalandan aşk tutulması yaşanıyor orada. Bir elleşme, kaynaşma, bir sıkışma, bir hissetme yaşanıyor. Yani tutku adı altında bu çiftleşme zansı çözümlenebilirlik derecesini de aşmış boyutta. Yalandan bir o onun kulağına bir şey söylüyor. O samimiyetsiz şekilde yeni gelin gibi kırılıyor. O ona zokunuyor. Katır gibi kişniyorlar falan filan faşfeken. Hayırdır ne oluyor yani? Samimiyetsizler. Zina merdivenine dönmüş yürüyen merdivenler. Bu böyle gözüküyor dışarıdan. Neyse ki bizi alakadar etmez. Bir şey
Doğukan o kadar zeki bir çocuk ki şu ana kadar kurduğu baştan sona hiçbir cümleyi ığlamadan ben kuramam. Ya ona dikkat ettim bu arada. Çok komik sözler söylüyor. O ayrı ama hiç duraksamıyor. Hiçbir ığlama yok. Ve çok güzel kelimeler kullanıyor. Arayı çok iyi serpiştiriyor ve bir hikayeyi çok iyi anlatıyor. Yani bu nereden geliyor bilmiyorum. Bence zaten zekasına kaynaklı ama çok fazla kitap okumaktan da çok gelebilecek bir şey bu. O yüzden çok şaşkınlık içerisindeyim. O yüzden Doğukan'ın her videosunda anlattığı her şeye o gözle bakarsanız bu çocuğun ne kadar zeki olduğunu ve ne kadar zor bir şey yaptığını fark edeceksiniz.
O onun kulağına
Çok tatlı bir video. Ve bu şarkı çok güzel bu arada. Size de söyleyeyim, dinleyin. Under the Same Moon. MYLA diye yazılan bir kadının şarkısı. Bu dizi bu arada çok tatlıydı. Böyle çok karakterin içine giremedim. Sonu çok saçma sapan bitti ve çok alakasız karakter. Yani bu iki <laughs> karakter dışında hiç kimsenin hiçbir alakası yok hikayeyle. Kimsenin diğer hikaye, yani diğer karakterin hikayenin hiçbirini anlamıyoruz. Bu ikisi niye birbirine tutuldu onu da çok anlamıyoruz. <laughs> Ama yine de bu böyle cheesy aşk izlemeyi çok hoşuma gitmişti. İkinci sezonu bekliyorum.
Bir keresinde Pendik'te bana alışveriş merkezinin önünde araba çarpmıştı. Yuvarlanıp yağmur suyuna düşmüştüm. Sonra sosyal anksiyeteden dolayı utanıp <laughs> deyip içeri koştum.
Sonra adrenalin kafasıyla kahkaha krizine girdim. Ve o yüzden alışveriş merkezinin içinden, kapısının önünden beni gören insanlar şok içinde kahkaha atarak içeri koşmamı izlediler. Sonra arkadaşımı aradım. <laughs> Ha bana araba çarptı falan diye sakinleşmek için. Ve date'e gidiyordum abi. <laughs> Bir kere
<laughs> Ay bunu çok konuşuruz. Videolarımızda da konuştuğumuzu hatırlıyorum. Bizim Discord grubumuzda da konuştuk. Daha çok yeni konuştuk bunu. Araba çarpması kadar utanç verici hiçbir şey yok. Ama hani böyle çok yaralanmayacağın, böyle hani hafif işte çarpmış sana. Düşmüşsün o kadar. Hani çok ağır bir şey olmadığı bir senaryodan bahsediyorum. Sonra kalkıp ne diyeceksin, ne yapacaksın? Orada yatmaya devam edemezsin, kalkıp yürüyemezsin. Çünkü o kalkıp yürümekten daha fazla bir olay yaşanmış orada. Ne diyeceksin falan. Allah'ım var ya diyorsun en korkunç anı yani. Bak bu sosyal anksiyete ve people pleaser'lıktan gelen bir şey. Yorumları okuyorum yandaki. Bana da bir araba arkaya doğru gelirken çarptı. Sürücü birine mi çarptım diye bağırdı. Ben de ay yok bana çarptınız sorun yok dedim. Bak <laughs> sorun yok diyor. Okula giderken araba çarpmış. Adam el işaretiyle <laughs> pardon dedim ve okula yürümeye devam etti. <laughs> Demiş ki cidden araba çarparsa ne yapmamız lazım? Bayılmış gibi yap, düşüp kalkarsan komik olur ama bayıldığını düşünürlerse kimse gülemez. <laughs> Çok doğru. Ben bayılma numarası yapmıştım ama yokuşta olduğumu fark etmediğim için torba gibi yuvarlanmak zorunda kaldım. Of çok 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 kötü.
Ulus'a gidelim. Cookshop'ta yemek yiyelim anne.
Ay lütfen Lubina sus, benim moralim bozuk zaten.
Ulus'a
Çok üstüme gelen olursa kendimi çırılçıplak yapıyorum. Öyle söyleyeyim.
Ama üstüne gelince.
Evet.
Burada yapmazsın öyle.
Yok.
Güzel.
Soyunma hastalığım var Testo.
Soyunma hastalığı.
Hem de kötü.
Çok üstüme gelen
Soyunma hastalığım var Testo. Soyunma hastalığı. Hem de kötü. Bayılıyorum. Yakınlarda bir post atarsam altına hem de kötü yazacağım, anlayın.
hastalığım var.
Ben de çok böyle sokmak istiyorum. <laughs> Ama artık kimse içine sokmuyor gömlekleri. Geç gömlek giymiyorum artık, o ayrı da.
I remember when I lost my mind.
Y'all look, I just did my makeup. If you want me to do your makeup, you call me. I do proms and everything. Ooh, bye. Ooh.
Kanka babaannem vefat etti.
Oğlum deme şöyle ya.
Kanka ne yapayım? Gitti kadın. Kanka Yunus kanka beni bir dakika ne oluyor?
Kanka ne zaman öldü?
Kanka.
I remember when I lost my mind.
Zaten bu şeydeki her şeye bayılıyorum. I remember, I remember when I lose my mind. Hepsi çok iyi hikayeler yani.
Abla.
<laughs> Bak yine bu çocuk.
Abla. Ya abi aynı anda hareket etmeyeceksin. Pardon abla. Abla aynı anda hareket etmeyeceksiniz ki.
I remember when I lost my mind.
O kadar cesur bir paylaşım ki benim şöyle videom olsun bilmiyorum. Bak bilmiyorum yapabilir miyim? Paylaşabilir miyim? Seneler sonra bile. Her olayda ben. <laughs> Bir de insanlardan bir şey istemeye utanırsınız. Bak insanlar hiç kimse hiçbir şey istememesine rağmen sorumluluk almaya kadar bayılıyorlar. Görüyorsunuz.
Ha Rutinacığım? Ha?
<laughs>
Benim odamda, benim eşyalarımın olduğu yerde sevgilimle yatıyorsun. Sevgilim orada. Çok iyi.
Abi rutin de iyi mi bu arada? Bir bakın isterseniz.
Ha Rutinacığım?
Çok ev çizdim ama en kusursuzu bile tek başına yuva olmaya yetmedi. Affedersin. Mark, please don't tell me that the door handles are stuck in...
<laughs> Mark, don't tell me that the door.
Kariyerim boyunca
No, no.
Eyes on the back of my head, I got eyes everywhere, so I know where you go. I can drop ties in this bitch. Drop like flies in this bitch. I cut ties in this bitch.
Bu çocuk Türk ve aşırı iyi dans ediyor. He's feeling it ya. He's feeling it. Bak bak surata bak, anlıyorsun. Artık Eurovision şeylerine kadar indim yani. Videoda 43 dakika olmuş. Bilmiyorum artık kesilmiş hali ne kadar olur. Evet aşkım, umarım keyif almışsınızdır. Ben yine çok keyif aldım açıkçası. Böyle basit video gibi görünüyor ama ben böyle sizlerle güldüğüm ettiğim şeyleri paylaşmayı falan seviyorum açıkçası. Umarım siz de keyif almışsınızdır dediğim gibi. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip beni Instagram hesabımdan takip etmeyi lütfen unutmayınız. Hepinize çok çok öpüyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Missing someone. Missing someone.